Direkt vur, direkt vur, kaldır.
Şeydeki ne oldu?
Geri.
Karakoldaki ne oldu?
O hala baygın ya tuttu abi.
Abi ondan bir baydım da. O da bilmiyor abi.
Duruyor duruyor karakol.
Düz oyuncu.
Duruyor.
Yapmış abi şeyi yapmış.
Thank you.
Karakolda hani çatı yapmış abi şeye.
İki kişi yani.
Size bakıyor.
Üstüme çıkacak baksana.
Söyle.
Çatıdan bakarsınız.
Aynen üstünde abi.
Bay onu.
Biri ES7. Diğeri de ES7. İkisi de ES7.
Çatıda mı? Helal.
Evet. Çatı.
Yanacak.
Yandı. Tamam.
<laughs> Kardeşim benim hayırdır.
Abi bot var burada.
Bunların dördüncüsü nerede?
İnşallah. Abi benim de ses var da inşallah bottur.
Marked a location.
Şöyle.
Saçma sapan var ya.
Bot bot abi gel bunu vursana.
Marked a location.
Nasıl bakıyor abi, dümdüz bakıyor. <laughs>
Abisi mi?
KNTS aranı büyük ihtimalle. Yoksa bakamaz.
Aha.
Tamam.
O değil mi?
Üstüne değil mi? Aynen o.
O abi.
Yo üstüne inme.
Oo.
Neredeydi?
Tepe. Ben üstüne oynayacağım.
Bakıyor.
Gel abi. Helal helal.
Gelelim mi?
Yok yok. Yok. Aklıma gidelim.
Bunu uzak baydı. Smoke var mı?
Var. Hemen Toros'u alıp da gidebilirsin.
Koşuyor.
Klaus.
Araçla geliyor baygınına. Biri support.
Yok abi her şekilde.
Bak şurada durdu ha, takıldı. Daha yeni geliyor.
Yok yok.
Ya beyler hızlı gelin oğlum ya.
Geldim ya.
Çok bekliyorsunuz be.
Vallahi ağla geliyorum ama.
Canınız var oynasanıza, kaldırtmayın orada hala. Ama support'u var yukarı evde. Helal.
Bir baygın.
Abi seni kaldırıyorum.
Gel sen.
Oha gelmiş arkadaşı.
Gel. Gel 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 gel.
Abi tava atayım mı?
Gel.
Ha bunu ben ilk bayıldım ya, o yüzden bekle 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 bekle, onu bırak onu bırak onu bırak.
Mustafa abi yapıyor. Mustafa abi. Abi.
Onu bırak sen.
Abi acıma. İtaat.
Oha ölmüyor lan. Beyler arkadaşları şu an geliyor olabilir.
<chuckles>
Abi kastı bana geliyor bir. Aa geldi geldi sizin oraya. İki kişi.
Ne?
Birisinin canı yok.
O baygın.
Diğeri nerede?
Diğeri bu tarafa indi Yakup abi. O kaçar şimdi sen kork. Aynen bak burada tam. Info size geldi.
Aynen bize geldi.
Nerede?
Tam infomda.
Burada bir yerde abi.
Şu ağaç var ya.
Yanımda.
Orada bir yerde abi.
Aynen ağacın orada bir yerde.
Hangi ağaç? Ha arka mı?
Aynen.
Evet evet. Burada.
Bekle.
Kardeşim. Sen sürünme yan.
Yine niye almış bu?
Heh.
Öldüler.
Helal abi. Yallah lobi.
Bunların bir canı daha yok mu?
Yok yok vurduk. İkinci defa gelişleri zaten. Ama bir kişi kalmış olabilir abi. O sizin en son vurduğunuz adam var ya, o kalmış olabilir.
Daha kıyafetini almayın.
Sen falan da burada ben ellemedim.
Tamam. <clears throat> Ben orada birini vurmuştum, onun lootuna bir bakayım.
Geliyorum.
Ya bu şeye doğru gelmeyin ha. Kart alırsınız ya.
Tamam tamam.
Götürüyordum ha. Araç geldi abi doğru.
Oy. ES7. Helal. Helal abi.
Geldi bana çarptı yine ya.
Musab yıldız mısın be? Üf.
Verme ikiyi.
Kardeşim.
Headshot attı bu arada, helal olsun. Tamam abi seri.
Tamam.
Oynuyorlar mı erkekler?
Kardeşim.
Nereden atıyor ki?
O oynayamaz çünkü headshot'ı var.
MGB DBS var, gelmeyin.
Şeyin şeylerinden göremiyorum. Sapsarı.
Aldınız mı diğer MG'yi de?
Ha ben alamadım.
Ben aldım hangi?
Geri uzak çünkü dur ama deneyeceğim dur.
Onu aldım ben, o taraftakini. Onu aldım.
Ne de var abi.
Abi MG yok ki daha.
Diğerine bak.
Ben aldım diyorum ya.
Bak,
Üçünden de almışlar, MK var.
Arkamız gelmiş.
MK challenge yapalım o zaman.
Gelsenize bir buraya.
Abi şurada adam gördüm.
Tepelere dikkat edin. Yakın mı?
İşaretledim burada.
Tamam.
Aa bak koşuyor.
Nereye koştu? Ha tepede.
Ben
Bizim eski yere Toros girdi. Bir kişi.
Uçacak bak şuraya.
İkiler abi.
Orası kaç kişi Efe?
Bir gelecek şimdi abi, ses duyunca geliyor. Vurayım abi bunu.
Vur vur. Tek mi?
Tek abi.
Tek tek gelecek şimdi, süner buraya.
Geliyorum.
Ses yapsanıza beyler oradan. Sıkın bir şey yapın. Gelecek bu abi, arkalamayın lütfen.
Ya bunu oynarız zaten 4 kişi abi, gel bunu al ya.
Nerede ki?
İnfosu yok şu an, bilmem abi. Eğime mi geldi? Aynen aynen, eve koşuyor, eve girdi.
Ha şurada abi.
Gelecek şimdi. Ses yapsanıza.
Bence gördü kaçtı geri ya.
Yok, beni görmedi.
Abi ben açık verdim, cama baksana sen.
İmkanı yok.
Aa geri kaçıyor abi.
Arabası aldı, arabayı aldı.
Ay alan ölecek ya.
Ay alana bıraktı. Abi açık verdim. Bakabilir.
Gel sen gel gel. Bu alana ölmedi değil mi daha? Nasıl bastı ki o diyor.
Yok henüz değil.
Vurdular.
O değil o değil. Orada öldü.
Ha şimdi öldü o.
14. Burada yatan var.
Arabalarımız duruyor abi.
Şu alta gelelim. Olmaz.
Şu evler var abi zaten.
Aynen.
Sağdaki ev dolu onu biliyorum, yere yatmış bak burada.
Ben Ruins'in içine bakıyorum da.
Tam orta pencereden abi yere yatmış ha.
Tamam tamam.
Bug'ından değil.
Laz bu Ruins işi vardı. Ne oldu tepe?
O hala duruyordur. Buraya böyle açık oynamayın. Aa önümüze gelmiş, önümüze. Tepemize çıkıyor.
4 biziz.
Buraya.
Abi gördüm burada yere yatıyor, vurayım mı?
Vur vur.
Vur vur. Önümüz kaç kişi abi bizim?
Zıplıyor.
Olmaz olmaz.
Helal.
Gel vuruyorum vuruyorum.
Helal abi.
Yani.
Tamam son iki. Ev kaldı büyük ihtimalle.
Evet. Abi. Bak bir tane kesik burada.
Çıktılar mı?
Yok yok.
O nereden atıyor ya?
Aha uzak sıkıyor lan.
Tekrar.
Bana sıktı bu arada.
Gel gelsin biri benimle.
Abi bunlar geriden çıkmış da olabilir evden. Aa, çıkmamış.
Nerede?
Tamam ben bunu baydım.
Soldakinde.
Son biri kaldı.
Çatıda herhalde. Hızlı gelsene. Tamam hızlı gidelim.
Adamın tipine bak ya.
Olmaz ya.
Adam bakıyor ya.
Adam bunun çatısı. Ha dönüştü dönüştü gel.
Alırım alırım. Son adam.
Abi şurada açıkta.
Helal.
Elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık. 13 kill tertemiz. Çok güzel.
Hadi bak.
Ya partner martner diyorlar kardeşim. <laughs> Allah'ım.
Hayırdır ya.
Ha.
Siz hayırdır.
Sonra da yumruk yerler.
Evet arkadaşlar, beğenilerimizi unutmuyoruz. Güzel bir video diyor. Video diyor. Video diyor ama.
14 mü abi?
Elinize sağlık beyler.
Eyvallah.